Lan şerefsiz, sen benden izin aldın mı lan köpeği avlamak için? Şuş! Şuş! Şerefsize bak ya. Tak. Ne zorlarına hele ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir manzaralı yerde sürüyü otlatıyoruz. Şöyle manzarayı çekeyim. Şöyle köpeklerimiz de burada. Pierre, Johnny, Thomas, bir de Poyraz bugün yanımızda. Şöyle doğa, huzur, manzara şahane arkadaşlar. Sizlerin de görmesini istedim. Rüzgardan dolayı sesim tam iyi gelmeyebilir, anlaşılmayabilir arkadaşlar. Böyle çekeyim iyice. Yukarı gideyim, köpekleri de çekeceğim arkadaşlar size. Orada videoyu başlatacağım tekrardan. Bu Pierre. Pierre. 4 ay olacak neredeyse. 4 aylık. Pierre. Şöyle. <coughs> Şöyle gideyim arkadaşlar. Arkadaşlar Johnny'yi ve Thomas'ı geçenki videodan biliyorsunuz. Thomas, Johnny. Hayvanlar da sıcakta bunaldılar, ne yaptığını bilmiyorlar. Çok sıcak çünkü, biraz rüzgar var ama fayda etmiyor. Thomas. Johnny daha 4 yaşında arkadaşlar. Thomas da öyle.
İşte Johnny emektar arkadaşlar, malı, yani inek malını hiç bırakmaz. Resmen bir insan gibi hayvanları otarıyor. Çok akıllı bir köpek maşallah. Şöyle. Bu da bizim Pierre'imiz. Bu da küçüklüğünden beri hayvanların içinde. Değil mi Pierre? Şöyle. Daha güzel manzarayı çekeyim. Bir de son olarak size Poyraz'ı göstereyim. Poyraz. Arkadaşlar bu da Poyraz'ımız. Poyraz. O da sıcakta hayvan bunalmış, ne yapacağını bilmiyor. Poyraz sıcak değil mi oğlum? Az önce karşı komşunun köyündeki malındaki köpeklerle boğuştu orada. Sanki kafasında bir yara mı oluşmuş? Engelledik ama ister istemez oluyor. Arkadaşlar sürü kalktığı için videoyu durdurmak zorundayım. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.